Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sağlığımız üzerinden oynanan büyük oyunları ve nasıl uyanık olmamız gerektiğini anlatacağım. Televizyonlarda, gazetelerde bize sürekli bir şeyler satmaya çalışırlar. Özellikle de büyük ilaç şirketleri, kendi ürünlerinin ne kadar harika olduğunu, bütün dertlere deva olduğunu anlatan reklamlar yaparlar. Bazen sırf daha fazla satmak için bir ilacın işe yaramadığı halde yaradığına, hatta tehlikeli yan etkilerini gizleyerek güvenli olduğuna bizi inandırmaya çalışabilirler. Geçmişte bunun çok acı örnekleri yaşandı. Sırf daha çok para kazanmak uğruna, özellikle gençlerimizin sağlığıyla oynandı. Benim size tavsiyem, asla reklamlara kanmayın, bir ürün çok popüler diye, herkes kullanıyor diye hemen ona koşmayın. Sizin bedeniniz, sizin sağlığınız bu dünyadaki her şeyden daha kıymetlidir. Onu şirketlerin kar hırsına kurban etmeyin. Bir hekime danışmadan, iyice araştırmadan, kulaktan dolma bilgilerle asla ilaç kullanmayın. En güvenilir rehber, bilinçli bir zihin ve güvendiğiniz doktorunuzdur.